Lesson sixteen. Part A. Sarı gömlek. Bu gömlek sarıdır. Pahalı araba. Bu araba pahalıdır. Kırmızı pantolon. Bu pantolon kırmızıdır. Siyah, simsiyah. Pembe, pespembe. Uzun, upuzun. Uzun, uzunca. Güzel, güzelce. Kısa, kısacık. Mavi, masmavi. Yeşil, yemyeşil. Küçük, küçücük. Genç, gencecik. Part B. Uzun, kısa, güçlü, zayıf, güzel, çirkin, hızlı, yavaş, sıcak, soğuk, geniş, dar, büyük, küçük, soluk, parlak, acı, tatlı, yumuşak, sert, ağır, hafif.
Burada ne kadar çok hayvan var.
Evet, bak şurada büyük bir aslan var. Yanında da küçük yavruları var.
Görebiliyorum, çok güzeller ama çok da güçlüler.
Haklısın. Hadi şimdi kuşlara bakalım.
Oradaki kocaman papağanı görebiliyor musun?
Evet, kırmızı ve yeşil papağanı değil mi?
Evet o. Bak, çok büyük ama ayrıca çok hızlı.
Ağaç da çok yüksek değil mi? Aa, şurada maymunlar var.
Onları gördüm. Kahverengi maymunun kuyruğu çok uzun.
Bence maymunlar çok sevimli. Onların kocaman gözlerini seviyorum.
Bence de ama benim en sevdiğim hayvan timsah. Büyük yeşil timsahlar.
Timsahlar çok tehlikeliler. Güçlü çeneleri ve keskin dişleri var. Bence korkunçlar.
Sana katılıyorum ama yine de timsah buradaki en muhteşem hayvan.